E, gördüğünüz üzere Hello Neighbor oynayacağız. Her zaman e, şey videosu çekiyordum P K X'te. Bu sefer de Hello Neighbor videosu çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, bugün e, videomuzun konusu Hello Neighbor'a yakalanmadan evini gezmeye çalışacağım. Çünkü ben e, ilk defa oynuyorum. Yani Hello Neighbor'ı çok bilmiyorum. Bilenler lütfen yorumlara yazsın ve bana yardım etsin. Gerçekten hiç bilmiyorum. Bir şeyleri alıp dokunduğum var ama yani, yani şunu biliyorum arkadaşlar. Bir dakika dur. Şunu alıp atmayı biliyorum. Ondan hariç hiçbir şey yapam yapmayı bilmiyorum. Bu arada bu videoya on like gelirse, evet on like arkadaşlar, on like gelirse ee, Hello Neighbor'ın devamını çekeriz. Anahtar lazım. Bakalım Hello Neighbor'a yakalanmadan. Şu an saklandık. Neyse şimdi yakalandık. Ama bir kere yakalanmadan bir şey olmaz. Önemli olan evi gezmek. Arkadaşlar Hello Neighbor'ın evini biraz gezdikse, gezdiysek şimdi kendi evimi gezeceğim. Böyle güzelmiş. Muz falan var burada. Bunu biliyorum. Yumurta. Ha, biz kahvaltı yapalım ilk önce. Evet. Neden biz kahvaltı yapmıyoruz? Ben kahvaltı hazırlarken bir yandan da Hello Neighbor'ın evine bakacağım. Hı. Şu şekilde. Hello Neighbor bize kötülük yaparsa biz de alırız. Her şeyi onun kapısının önüne atarız. Arkadaşlar bizi hep yakalıyor, bize hep kötülük yapıyor. Biz de onun kapısının önüne çöplerimizi atarız. Yani arkadaşlar bize kötülük yapıyor. Neyse kendi evimi gezmeye devam edeceğim.
Demin oldu içeriden baktım. Burası bizim odamız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim ailemiz, bak family diyor, yani aile diyor. Bu muhtemelen şu en alttaki biz, yani bebek kardeşimiz, şu yandaki ablamız, ortadaki babamız, babamızın yanındaki annemiz, annemizin üstündeki biz, e, babanın sağındakini de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Işığı açmaya çalıştım da. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir adet muz var. Şu şöyle. Şimdi arkadaşlar kendi evimizde e, azıcık gezdiysek gelin Hello Neighbor'ın evine gezmeye devam edelim. Hello Neighbor'ın bahçesini geziyorum şu an. Arkadaşlar burayı siz açabiliyor musunuz? Ben birinci bölümde olduğum için kilitli burası. Şu şekilde. Arkadaşlar ben bir ara Hello Neighbor'ın evine girdiğimde böyle bir yerden e, böyle merdivenler falan vardı, çıkıyordum. Burayı bilenler var mı? Ben yorumlara yazsın. Buradayım. Hello Neighbor'a gelince buradan böyle ne olacak acaba? Telsizden şeyi arayacağım. Hello Neighbor'a. Ben kendi evime gideyim. Hello Neighbor. Yanıma gelme bir kere benim, tamam mı? Heh, kapattım.
Hello Neighbor. Koşuyorum, spor yapıyorum. Yanıma gelme, tamam mı? Kapattım. Evet arkadaşlar. Hello Neighbor bize gıcıklık yaptığı için biz de onun eşyalarını alıp, mesela telsiz onun da. O yüzden e, gideceğiz, onun telsizini başka birinin evine evinin yanına bırakacağız. Hello Neighbor gününü gör işte. Bak, başka birinin evinin önünde telsizim var. Hı. Gıcıklık yapıyoruz ona. Azıcık spor yapalım ya, koşalım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu video on like gelirse devamını çekeceğim. Bay bay, öptüm.